Merhaba, ben Kübra Demiralay. Bu videomda sizlere annem için aldığım kasımpatılarını göstermek istiyorum. Hem de kasımpatılar hakkında kısa bilgiler vermek istiyorum. Bizim bahçeye ektiğimiz kasımpatılarını daha önce ben sizlere göstermiştim. Onların da linkini sağ üst köşeye bırakacağım. Dileyenler oradan ulaşıp izleyebilirler. Biz çiçek serasına gezmeye gitmiştik. Annem bu kasımpatılarını çok beğendiği için ben anneme aldım bunları. Annem bunları balkonda saksıda yetiştirmek istediği için bahçeye ekmeyeceğiz. Siz bahçeye de ekebilirsiniz ya da bizim gibi saksıda da yetiştirebilirsiniz. Biz şimdi bunların hemen saksı değişimini yapmayacağız. Çünkü seradan yeni çıktı ve yeni ortamına alışması gerekiyor. Zaten bu, bu çiçekleri geçtikten sonra saksı değişimi yapacağız. Daha küçük oldukları için de bir boy büyük saksı bunlar için yeterli olacak. Bunların sadece bir boy büyüğüne geçireceğiz. Bir boy büyük saksıya aktarmayı düşünüyoruz. Bu bordo renkli kasımpatı bodur olan cinsten ama bu diğerlerinin cinsinin ben boylanabilen olduğunu düşünüyorum. Tabi ilerleyen dönemlerde nasıl olduğunu ben video çekip tekrardan size göstereceğim zaten. Bu bodur olan kasımpatını ben beş T L'ye almıştım. Kendi üretimleri olduğunu söylediler. Bunu beş T L'ye aldım. Ama bu diğerlerini on liraya aldım. Bu da kokulu olan türden. Onu da göstereyim size. Diğerlerinin kokusu yok ama bunun kokusu çok yoğun ve çok güzel bir şekilde kokuyor. Bazılarında da e, tek saksıda birden fazla kök var. Mesela hatta bu çift renkli, böyle beyaz ve sarı. Ben bu beyazın zaten sarıyla tozlaştığını da düşünüyorum. Çünkü böyle ortaları hafif sararmış. Böyle bundan birden fazla kök var. Üç kök var. İşte tek saksıda. Çift renk olunca daha güzel oluyor. Buradaki beyazda da iki tane kök var. Burada da iki tane kök var. Böyle değişiyor. Birden fazla kök olması da açıkçası güzel oluyor. Ee, önümüzdeki sene zaten ben bunların gelişimle ilgili de bir video hazırlamayı düşünüyorum. Benim bu kasımpatılar hakkında anlatacaklarım bu kadar. Dediğim gibi önümüzdeki senelerde bunlarla ilgili, ilgili tekrardan video hazırlamayı düşünüyorum. Eğer bunlar hakkında merak ettikleriniz olursa bunları yorum kısmında dile getirebilirsiniz. Dileyenler de Kübra Demiralay yedi Instagram hesabından da benimle iletişime geçebilirler. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.